Neden?
İşimizden
Maske çıkarsana.
İstiyorsanız indirelim.
İndirelim mi? Gel indirelim.
Oo, bir ekip daha geldi.
Beyler geliyoruz, ne oldu? Peki.
Polis takıldı.
Peşimizde. Luis dur vurma.
Çatışmaya girmeyin.
Sağa döneceğiz.
Girmedik çatışmaya.
Geliyoruz arkanıza, neredesin?
Motoru kapat, ellerini havada, araçtan in.
Malikane yolundan aşağı doğru devam et, oradayız.
Şu an biz kasaba tarafındayız. Malikane yolunun altından devam ettik de şey tarafında mısınız bu? E, illegal evin o tarafı.
Üzüm!
Luis niye ateş ettin ki?
Üzüm işleme.
Üzüm işleme mi geliyoruz?
Benzin akıyor. Tek teker gitti.
Çok güzel. Kaç kaç. Kaç, o silahı kaybetme.
Dayanın, geliyor.
Allah! Benzin akıyor arabadan ya.
İki dakikaya oradayız beyler. İki dakika.
Arkadaşlar aracı hızlıca tahliye edin. Çıkalım çıkalım.
Araba yanıyor.
Bak şu an sıkmanız söz konusu değil, canınız söz konusu.
Tamam şefim. Çıkın ya, çık çık. Şefim ah çok kötü.
Tam araca yaslanalım arkadaşlar.
Aa! <laughs> Arkadaşımı kurtarın.
Araçtan inelim.
Çalışmıyor zaten.
Tamam.
Arkadaşım, arkadaşım çok kötü. Arkadaşım. Oğlum. Dur.
İyi misiniz beyefendi?
Eli kaldır sıkarım. Eli kaldır sıkmayacağım. Eli kaldır sıkmayacağım.
Sakın, sakın.
S- sıkmayacağım, canın tehlikede. Canın tehlikede. Arabanın anahtarını ver, gideceğim. Sıkarım. Arabanın anahtarını ver. Ya da gerek yok.
Tamam vereceğim, sakin ol, sakin ol.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bin, bin, bin arabaya bin. Öldürürüm.
Sakin ol, tamam, sakin olun.
Öldürürüm seni. Bu arabaya bin, bu arabaya. Buna bin, buna. Öldürürüm.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Şerif'i öldürürüm.
Kaldır ellerini, kaldır, kaldır.
Şerif'i öldürürüm. Şerif'i öldürürüm. Gel benimle, bin arabaya.
Polis bana gel git, gelirse vururum seni.
Gel benimle. Gel.
Ellerini kaldır.
Geliyorum, geliyorum.
Silahı sakince bırak.
Ellerini kaldır, yere bırak Silahı yere bırak.
Kişiyi öldürürüm. Silah dayadım. Kişiyi öldürürüm.
Polis departmanı tarafından etrafın sarıldı.
Kişiyi öldürürüm.
Polis departmanı.
Kişiyi öldürürüm. Sakin olun. Rehinem var. Polis rehinem. Öldürürüm.
Şerifi bırakın.
Öldürürüm. Sıkamaz bizi. Hayatta sıkamaz. Kaç.
Beyler şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorum.
Şunu ver bana. Heh. Se- sana zarar vermeyeceğim. Bizim amacımız zarar vermek değildi. Bizi niye kovaladınız? Lan. Düzgün sür sakın.
Sakın ha sakın. Helal.
Sakinsin.
Ofisine geçer ve ateş ederseniz tabii kovalarız.
Koç ya.
Ya biz bir şey yapmadık size.
Aman yavaş, yavaş.
Yavaş.
Kaç oğlum kaç, sakın durma.
Kaç daha git.
Beyler yakmayın
Sana
Luis sen iyi misin?
kendinizi.
zarar vermeyeceğiz. Sana zarar vermeyeceğiz.
Tamam, tamam.
Muhittin iyi misin Muhittin?
Muhittin, sol kolumu hissetmiyorum. Sağ kolumla silahı tutuyorum.
Bacak benim bacak da çok fena. İnşallah kırılmamıştır.
Arabam gitti on milyon dolarda.
Alırız yenisini, boş ver.
Araba önemli değil. Siz önemlisiniz bizim için. Ama
Şu, lan sen nasıl sürüyorsun? Allah cezanı vermesin.
sen araba sür de araba süren sen bizi öldürecek adam.
Kimsin sen? Bu bizi öldürmeye meraklı.
Arabayı süren. Vur.
Psikopat.
Yerleri değişik yerleri.
Ay.
<laughs>
Dayı yerleşi, yerleri değişik. Bu nedir lan?
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum sen kimsin?
Lan seni süreceğin ar
Arabayı süren ismin ne? Arabayı süren konuşmuyor da ki.
O ara...
Harbi ya.
Oğlum biz başka bir araya mı
Arkaya geç arkaya.
Ya dostum siz niye benim aracıma atladınız?
geliyoruz lan burada?
Sizin yüzünden başım belaya girecek.
Lan sen... <laughs> Sen bizden... Lan dur dur o zaman. Dur senin arabayı da ne yapacağız ki şimdi?
Tam durdum.
Bizi bir yere götürmen lazım. Bizi bir garaja götür.
Nereye götüreyim? Ay, nereye?
Şu an polisler peşimizde.
Siz sürün hadi, siz sürün.
Bir şey yapmayacaksanız bir şey diyebilir miyim?
Sen anahtarı ver bana.
Tamam ben sürüyorum ben sürüyorum.
Heh.
Atla atla.
Bu arkadaş kaçmaya meraklı herhalde.
Başım belaya soktunuz ya.
Oğlum niye kaçıyor?
Ver. Anahtarı, adam var ya, yarını yokmuş gibi kaçtı polisten.
Adam dünden meraklıymış, kusura bakmayın da.
Ben de mi bineyim? Bineyim bineyim. Bineyim.
Şş, Barı, e,
Ana avradını ya.
Hah.
Bakur.
Hah söyle gülüm.
Üzüme gidiyordum ya. Üzüme gidiyordum.
Polisi al sen, polisi al.
Tamam alıyorum.
Üzüme gidiyordum. Polis kovalıyordu beni de.
Ben seni başkası tanıdım, tanıdık sandım.
Rastgele geldim. Yok yok. Ne bileyim ben, aracımı attınız direkt.
Ben de diyorum bu bizden, yani benim arkadaşım olamaz.
O polis tamam arka kol.
Heh, kafasına silah daya sen.
Tamam.
Polis mi o?
Aa polis geliyor.
Hey sakın G P S'ini kırıp attık biz. Kapa G P S'i, kapa. Kapadın mı?
Ben kapattım kapattım. Sakin olun bak. En ufak hareket. Ay anam ya.
Pat
Ben çok iyi şoförüm,
Ya
lan çeneni.
sakin olun.
ceza yersem ne yapacağım ben?
Ulan
Sen,
Param yok.
hayattaki şansım bu kadar mı?
sana silah doğrulttuk, tamam mı?
Yemezsin yemezsin.
Aslında doğrulttuk da. <laughs> Bu bir gerçek.
<laughs>
Ama şeytan doldum.
Ulan bu tarafa biz sıçtık. Beyefendi sizi de böyle bir şeye dahil ettik, kusura bakmayın.
Tam sıkıntı yok da yakalanmayalım. Aracım?
Memur bey.
Aracımı artık biliyorlar ama.
Efendim.
Ee, parayı seviyor musunuz?
Çok severim.
Baylar ses verin, ne yaptın?
Harbiden mi?
Siz niye böyle bir şey yapıyorsunuz
Harbi bir insanca
Polisi rehin
ya?
konuşabilsek.
aldık, kaçtık.